Dostlar ve dost kalmaya devam edenler, önce geçmiş olsun diyorum. Kurtuldunuz. 2020 TYT sınavı bitti. Şimdi sınavdan çıkan öğrencilerimle yaptığım istişareler sonucunda sizlere 2020 TYT sınavında nasıl gelişmeler yaşandığını, neler beklenildiğini ve karşında neler alındığını söyleyeceğim. İlk önce süre problemi olacak mı, olmayacak mı? Verilen 30 dakika bizim işimize yarayacak mı, yaramayacak mı? Yaramadı. Çünkü süre problemi meydana geldi sevgili arkadaşlar. O yüzden eğer zamanı kullanamadıysanız, zamanı yetiştiremediyseniz özellikle fen öğrencileri için kesinlikle bir süre problemi oluşmuş, sorular yetişmemiş veya sorular yetişse bile ucu ucuna yetişmiş, geriye dönmeye fırsat kalmamış. İlk önce süre problemi gerçekleşmiş. Bunu söyleyelim. İkinci olarak ders ders baktığımızda Türkçe'de iki şık arasında bırakan çok soru olduğunu dile getirdi öğrencilerim. Bunları 5-6 farklı öğrenciden check ettim. İki şık arasında bırakan çok soru olduğunu, artı Türkçenin normale göre bir tık daha uzun olduğunu belirttiler. Sosyal sorularında genel anlamda bir sıkıntı olmayıp coğrafyada bir zorluk tespit ettiklerini söylediler. Genel anlamda sosyal kısmında bir sıkıntı yok ama coğrafyada biraz problemli ve biraz üzerinde düşündürücü harita bilgisi genelde kullanılan soruların meydana geldiğini öğrencilerim belirtti. Fende herhangi bir sıkıntı olmadığını belirtti öğrencilerim. Matematiğe geldiğimizde ise, matematik kısmında ise soruların uzun olduğu, problemlerin uğraştırıcı olduğu, geometri kısmında bazı soruların çok basit, mesela bir iç açı sorusu varmış, 360 dereceye tamamlanıyormuş. İki tane katı cisim sorusu varmış. Biz de zaten soru tahminimizde iki katı cisim sorusu sorulacağını söylemiştik. Bunların haricinde ise matematikte problemlerin çok uğraştırıcı olduğunu ve çoğu öğrencimle konuştuğumda zamanın bu problemleri çözmek için yeterli olmayacağını söylediler. Şimdi burada sürede fen öğrencileri tabii ki daha çok sıkıntı yaşıyor. Çünkü fen öğrencileri o 120 sorunun 120'sini de çözebilecek durumda. Sosyalde mantığıyla yapabiliyor. Ancak bir TM öğrencisi süreyi aslında daha iyi kullanması gerekir. Çünkü fenden o kadar 20 soruyu da yapabilecek bir beklentisi olmadığı için fende sadece 5 soruya bakıyor. Arta kalan süreyi de kullanabiliyor. Ama TM öğrencilerinde de ben süre problemi yaşadıklarını öğrendim.
Dolayısıyla lütfen sınavım kötü geçti, ne yapacağım ben? AYT'de böyle olacak, sıkıntı yaşayacağım. Kesinlikle bu moral motivasyonda olmayınız. TYT bir geçiş sınavıdır. Bakın herkes aynı problemleri yaşamış. Eğer sen de bu problemleri yaşadıysan hiç kendine dert etme. Herkes aynı durumda şu anda. O zaman ne kadar güzel ki yine biz istediğimiz netleri hemen hemen yapmış olacağız. Eğer kimse süre problemi yaşamazken ben süre problemi yaşasaydım, kimse Türkçe'de iki şık arasında kalmazken ben Türkçe'de iki şık arasında kalsaydım, kimse coğrafyada sıkıntı yaşamaz tak tak diye yaparken ben sıkıntı yaşasaydım, herkes problemlerin hepsini yapmış olsaydı ve ben problemler uzun deseydim, o zaman sıkıntı vardı. Ama şu an sizlerin de bu kanıda olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden TYT'yi başarılı geçmiş sayılırız sevgili arkadaşlar. Şimdi önümüzde kalan sınav 2020 AYT. Lütfen 2020 AYT sınavında da burada yaptığınız, bazı öğrencilerim çünkü söylediler, yine tek soruyla uğraşma, yine ha çıktı ha çıkacak diyerek zamanı harcama şeklinde özellikle matematikte kayıplar yaşanmış. Türkçe'de tabii iki şık arasında bırakmak ne demek? Senin süreni yedi demek. Hatta bir TM öğrencim şöyle söyledi. 30 dakika artı vermeselerdi hocam ben bu sınavın sonunu nasıl görürdüm diye düşünürdüm dedi. O yüzden kesinlikle içiniz rahat olsun. Önemli olan herkes aynı şeyleri söylesin. Sen de o grubun içinde olursan kesinlikle sıkıntı yok. AYT'yi düşünebilirsin. 1. AYT'de sana söyleyeceğim çok önemli şeyler var. Birincisi AYT 3 saat ve sen bu 3 saati çok iyi verimli kullanarak her bir kere yapabileceklerini önce yapacaksın. Sonra ne yapacaksın? Geriye döneceksin. Boş sorularına bakacaksın AYT'de. Boş sorularına bakıp onlarla rahat uğraşma şansına yakalayacaksın. Dolayısıyla AYT'de süre problemi çekmeyeceksin. Çünkü sadece alanındaki 80 soruyla uğraşacaksın. İkinci olarak sevgili arkadaşlar, lütfen bugün konu çalışılır mı, bugün tekrar yapılır mı demeyin. Bugün hafif hafif 1-2 saat sınavdan çıktıktan sonra, dinlendikten sonra saat 4 gibi güzelce oturup kendinizi eksik hissettiğiniz veya hatırlamak istediğiniz özellikle sözel alanlardaki biyolojiden, kimyadan, tarihten, coğrafyadan, edebiyattan, sözel alanlardaki üzerinden geçmek istediğiniz konuları lütfen lütfen tekrarlayın. Bu size rejenerasyon çalışması yapıp yenileyecektir ve o bilgileri tazeleyecektir sevgili arkadaşlar. Kesinlikle ben bugün dinleneceğim, bugün çalışmak bana zarar verir gibi bir düşünceye sahip olmayın. TYT'yi artık unutun. TYT sınavı geride kaldı. İstesen de şu anda zamanı geriye alamazsın. İstesen de şu anda tekrar sınava giremezsin.
Ve o yaptığın yanlışları düzeltemezsin. O yüzden doğrularımızın mutluluğunu yaşayalım. Umutlarımızı yeşertelim. Önümüzde bir maç daha var. 3 saatlik bir maç var. Kendimizi o maça hazırlayalım. Çünkü bu iki ayaklı bir turnuva gibi. Sen TYT'den şu anda hemen hemen hepinizin ben iyi netler yaptığını, en azından Türkçeden, sosyalden ve fenden, çünkü bunlar üzerinde çok durmuştuk. Matematikten de yine dediğim gibi matematiksiz iyi puan alınır videolarımı izleyen arkadaşlar sözele daha çok ağırlık verdikleri için matematikten yapacakları 10 netinde onlara yeteceğini çok iyi biliyorlar. O yüzden de şimdi önümüzdeki maç AYT. AYT'nin lütfen sözel kısımlarından eksik olduğunu bildiklerimizi, eksik hissettiklerimizi lütfen tekrarlayalım. Bir diğer olarak size şunu söylemek isterim ki yaptığım analizlerde geometriden şu konuların çok fazla analitik geometri, kesinlikle simetri, kesinlikle silindir, küre, 6. madde, dairede alan. Sevgili arkadaşlar, bunlara lütfen bugün çalışın. Bunları benim videolarımdan da izleyebilirsiniz. Başka öğretmen arkadaşlarımın videolarını da izleyebilirsiniz. Kısa ve öz anlatım şeklinde bunları zaten biliyorsunuzdur siz, üzerinden geçelim. Neden geçelim biliyor musunuz? Bugün bu sınavda TYT'de simetri çıkmadı, analitik geometri çıkmadı, silindir çıkmadı, küre çıkmadı, dairede alan çıkmadı. Yarın bunları soracaklar. Sevgili arkadaşlar, lütfen bunların ne yapalım? Üzerinden geçelim. Açalım simetrinin kurallarını tekrarlayalım. X eksenine göre simetride ne oluyor? X eşittir Y doğrusuna göre simetride ne oluyor? Bunlar da geometrinin sözel konuları sayılır. Simetri, silindirin hacmi nasıl bulunur? Kürenin hacmi nasıl bulunur? Alanı nasıl bulunur? Lütfen bunları tekrarlayalım. Dairede alan dediğimiz konu gözünüzü korkutacak bir konu değildir. Şurada size söyleyeyim mi? Şu yazdıklarımda 7-8 net yatıyor sevgili dostlar. O yüzden bunların lütfen üzerinden geçin. Bunların dışında edebiyattan konu eksiğiniz varsa tamamlayın. Edebiyattaki tekrarlamak istediğiniz konuları tekrarlayın. Kimyadan organik kimya gibi sözel olan, biyolojiden sistemler gibi sözel olan konuların lütfen tekrarını yapın ki bunlar sizin netlerinizi arttıracak AYT'de. Ve senin AYT'n ne kadar güçlü olursa TYT'n o kadar füze etkisiyle fırlar. Ben çok öğrenci gördüm. TYT'de sıralaması 300.000, TMC AYT sınavından sonra bir çıkıyor 27 binincilikle. Nasıl oluyor bu? Çünkü bu aradan MF'ler çıkıyor. O yüzden ekseriyetle TM öğrencileri TYT'm kötü geçti diye üzülme. Çünkü önündeki senin kapatabileceğin çok güzel 40 soruluk bir edebiyat sosyal sınavı var. MF öğrencisi TYT'm kötü geçti, diğer arkadaşlarımın netleri daha yüksek diye üzülme. Çünkü bunun önünde senin kapatabileceğin kimya, biyoloji ve şurada gördüğün geometri konularındaki derslerin var. Ve sen bunları zaten biliyorsun ve üzerinden hafif bir geçtiğinde cila etkisi yaratarak çok güzel kendini bu sınavda parlatabilirsin. Önemli olan bizim mücadele etmemiz, önemli olan buradan TYT'de olabildiğince fazla netleri toplamamızdı. Burada matematiği biz zaten önemsemiyorduk ve yeteri kadar yapalım diyorduk. 10 tane yeter diyorduk ve ben inanıyorum ki matematik sorularında bakan arkadaşlarım 10 tane neti çok rahat yapmışlardır. Eğer benim sistemimle de buradaki netleri toplayabildiysek o zaman ne olacak biliyor musun? Süreyi de iyi kullanabildiysek o zaman benim TYT'm bana çok güzel bir etki yaparak beni AYT'ye geçirecek. Lütfen şu konuları lütfen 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 tekrarlayın. Bakın, video izleyin ve öğrenin. Çünkü bu konulardan yarın ciddi anlamda soru göreceksiniz. Dostlar ve dost kalmaya devam edenler, haydi şimdi sırada AYT'yi parçalama var. İzle bu videoyu, yap konu tekrarını, AYT'ye hazırsın demektir. Ondan sonra yarın da yine bütün bir sınavı değerlendirelim ve sadece ondan sonra tercihlere kilitlenelim.